Merhaba, ben Gülseher Günay. Ee, biz e, bu köprünün yapılışına e, çok e, şahit şey olduk, çok mutlu olduk. İlkbaharda sular falan aktığı zaman bizim e, dereler, bizim e, gömler falan zarar görüyordu. Hatta bu suda teyzem de boğulmuştu.
Nasıl oldu?
Ee, şey vallahi işte köprü olmadığı için, köprü yönünden mağdur olduğumuz için teyzemiz işte, vallahi şimdi ben yaşını bilmiyorum.
Kaç yaşındaydı?
Hani bizden önce sekiz yaşında falan vardı.
Sekiz yaşındaydı.
İşte teyzem e, suda boğuldu. Başka komşumuz falan da bir tane daha varmış. O da suda e, şey oldu, suya girmişti ama kurtarmışlardı. Ondan sonra hani e, köprü olmadığım köprü olmadığı için öğrenciler falan okula gidemiyordu. E, okula gitmediği için de derslerinde falan bazen geri kalabiliyorlardı. Bu tarafta hani bizim engelli e, arkadaşlarımız falan vardı. Onlar da gidemiyorlardı. E, o yüzden hani bizim bu köprüye çok ihtiyacımız vardı. Köprü yaptıkları için de çok memnun olduk. Herkese teşekkür ederiz. E, bu köprüyü bize yaptıkları için e, devlet, devletimize de çok teşekkür ediyoruz. Bu köprüyle ilgilenenlere de çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir şeye e, başvurduğu için, bize köprü yapıldığı için. E, herkese teşekkür ediyoruz. Bu yardımı bize yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Başka söylenecek bir şey yok. Böyle büyük bir eksikliğimizi tamamladılar. Köprü bizim hani dedelerimiz falan da nenelerimiz de vardı. Hep bu köprünün eksikliğini hissediyorlardı.
O özlem.
E şimdi yapıldığı için büyük bir eksiklik tamamlanmış oldu. O yüzden hepimiz çok mutluyuz yani. Teşekkür ediyoruz ilgilenenlere. O kadar yani, söylenecek pek bir şey.
Evet.
Merhaba, ben Kulundere Köyü'nden Rukiye Günay. Ben de e, okula gidiyordum burada. İlkokul ve ortaokulu Karakocan'da okudum. Burada okula gittiğimizde biz çok zorlanıyorduk, köprümüz yoktu. Günlerce, bazen aylarca okula gidemiyorduk. Resmen köy üçe bölünüyordu bazen. Ne karşı taraftakiler buraya gelebiliyordu, ne de biz karşı tarafa gidebiliyorduk. Hocalar bizi arıyorlardı okula gitmemiz için. Gitmediğimiz için biz devamlı karşı köydeki öğrencilere karşı daha çok altta kalıyorduk. Hiç okumuyorduk bazen. E sonradan biz zorlanıyorduk. Bu köprü yani bizim tarafımızdan çok avantajlı bir şey oldu ama biraz geç oldu. Belki bu köprü sayesinde şu anda e, okula gitmedik, okul okumadık, liseye gitmedik. Niçin? Çünkü bazen gidemiyoruz. Kimsemiz de yoktu aslında. Biz kimsesizliği de çok burada yaşadık. Annemiz, babamız, ablamız bizi hep sırtlayarak karşı tarafa geçiriyordu. Bazen ablam, babam onlar suya düşüyorlardı. Bir çığlık sesimiz çıkıyordu. Korkudan art- artık öyle bir köprü yaptı ki neçe insanları, neçe arkadaşlarımızı okul, okula gönder, göndermeme bir mağdurluğu yaşadık biz burada. Bu köprüyü yaptıkları için yani böyle içinde yapan, e, burada müracaat edenlere de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese Allah razı olsun diyorum.
Bilmiyorum yani bu köprü biraz geç yapıldı. Biz bu köprü tarafından çok zorlandık, çok çektik. Benim teyzem sekiz yaşında bu suda boğuldu. Burada babam olsun, annem olsun, kız kardeşlerim ya da burada e, kız arkadaşlarımız çok çok mağdur olduk. Buradaki her suya düşüşümüzde bir çığlığımız vardı. O halen de kulağımda zaten çınlıyor. Sayın e, muhtarımıza özellikle o en başta gidip müracaat etmişti burayı yapmaları için. Muhtarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen herkese çok çok, özellikle Kaymakam Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Bu kadar vallahi ama bu oku, yani bu köprü bizi okulumuzdan, hayatımızdan, geleceğimizden çok çok etti. O yüzden e, şu anda evliyim. İki tane çocuğum var. Yani çoğu da bu köprü sayesinde biz okumadık. Kızlarımız özellikle çok çok mağdur kaldı. Ne de olsa kızdır. Gidecek böyle bir şey nasıl gidecek? Aileler gelip bizi göremiyorlardı. E, o yüzden biz kızlar olarak çok altta kaldık. E, burada yani bu köprü yapanlara da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Herkesin eline, yüreğine, kollarına sağlık. E, bu kadar.
Teşekkür ediyoruz Ruken. Evet. Kulundere'de artık küçük çocuklar köprüden geçip okula gidecekler.